Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere emeklilerimizin geçim sıkıntısı maalesef ve maalesef yapılan zamlarla giderilmedi. Hiçbir netice alınmadı. yüzde beş nokta yetmiş beş zam yapılması demek emeklimize adeta bir çay parasının verilmesi anlamına geliyor. Hal böyle olunca vatandaşımız da yine bankaların yolunu tuttu. Emekli maaşını ya da evini, arabasını rehin vererek yeni kredi almanın peşine düştü. Çünkü aldığı maaşla evinin maalesef ve maalesef zorunlu olan ihtiyaçlarını dahi gideremeyecek noktada. Şimdi değerli izleyicilerimiz, sizlerden çok sayıda soru alıyoruz. Bu soruların başında ise hangi banka ne kadar faiz oranıyla kredi veriyor sorusu geliyor. Üzülerek size bu araştırmayı yapıyoruz. Maalesef ve maalesef artık emeklilerimizin pek çoğu geçinemeyecek halde, ay sonunu getiremeyecek halde elini, kolunu, gövdesini bankaya kaptırmış vaziyette, borcunu borçla kapatabilmenin yollarını arıyor. Ben hiç kimsenin bankadan ne kredi kartını kullanmasını, ne kredi almasını, ne de ek hesaptan para çekmesini isterim. Ancak emekli öyle bir noktaya gelmiş ki artık evine bir kilo et alamıyor, bir kilo tavuk alamıyor. Emeklimiz etin, tavuğun tadını neredeyse unuttu, kasabın yolunu unuttu. Maalesef ve maalesef pek çok emeklimiz icralık oldu. Pek çok vatandaşımız maalesef ve maalesef elektrik, su, doğalgaz, cep telefonu faturasını dahi ödeyemez hale geldi. iki, üç, dört fatura dahi biriktirenler var. Çünkü aldığı emekli maaşı yetmiyor. Ülkemizde emekli maaşı ortalaması bin yedi yüz lira. Son yapılan zamla beraber vatandaşlarımıza ortalama yüz yirmi yüz otuz lira civarında bir zam yapıldı. Bu zam vatandaşın derdine derman olmadı. Saygıdeğer izleyicilerimiz, peki bugün sizlere cevabını vereceğimiz çok önemli bir konu daha var. Onu da kısaca izninizle anlatmak istiyorum. Evi, arabası, arsası, tarlası olan emeklilerimizle ilgili bir avantaj durumu söz konusu. Eğer sizin eviniz varsa özellikle değerli izleyicilerimiz ve emekliyseniz lütfen bu yayınımızı sonuna kadar takip ediniz. Evi olan emeklilerimizle ilgili önemli bir haberi sizlerle paylaşacağım saygıdeğer izleyicilerimiz.
Şimdi Temmuz ayında değerli izleyicilerimiz enflasyon rakamları açıklandı. Açıklanan rakamlara göre Temmuz ayında yüzde sıfır nokta elli sekiz oranında bir enflasyon varmış. Fiyatlar yüzde sıfır nokta elli sekiz artmış. on iki aylığın ortalaması da yüzde on bir nokta elli altı. Bunun anlamı şu, diyorlar ki bir yılda yüzde on bir nokta elli altı enflasyon var. Fiyatlar bu kadar artmış. Ne derece doğru? Bunun yorumunu ben sizlere bırakıyorum. Örneğin çarşıya, pazara gittiğinizde son bir yıl içerisinde fiyatlar yüzde on bir mi arttı, yüzde otuz mu arttı, yüzde kırk mı arttı? Lütfen cevabını siz videonun altına yazın. Bakın ülkemizde maalesef ve maalesef emeklilerimiz perişan vaziyette. Emeklilerimiz içerisinde yüzde sekseninin bankaya borcu var. Yakasını kaptırmış ama yine bankanın kapısından ayrılamıyor. Çünkü vatandaşın artık gidecek yeri kalmadı. Yapılan zamlar bu vatandaşımızın derdine derman olmaktan maalesef çok ama çok uzak. Değerli izleyicilerimiz, sizlerden gelen hangi banka emekliye, altını çiziyorum emekliye daha uygun kredi veriyor diye sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Şimdi ufak bir araştırma yaptık. Şimdi rakamları hemen sizlerle paylaşıyorum değerli izleyicilerimiz. Eğer yirmi bin lira alırsanız otuz altı ayda yani üç yıl geri ödemeli ne kadar taksitle ve toplamda ne kadar ödeyeceksiniz? Bunu bankaların rakamlarıyla açıklıyorum. I N G Bank sıfır nokta yetmiş dokuz faiz oranıyla aylık altı yüz elli sekiz lira otuz dört kuruş taksit ödemesi var. Toplamda yirmi üç bin sekiz yüz lira geriye ödeyeceksiniz. Garanti Bankası aylık faiz oranı yüzde bir nokta elli dokuz. Aylık taksit yedi yüz yetmiş üç lira. Toplam yirmi yedi bin dokuz yüz otuz bir lira ödüyorsunuz. T E B Türkiye Ekonomi Bankası yüzde sıfır nokta yetmiş dokuz faiz oranıyla aylık altı yüz elli sekiz lira taksiti var. Toplamda yirmi üç bin sekiz yüz lira ödüyorsunuz. Q N B Finans Bank aylık altı yüz altmış beş lira taksitle toplamda yirmi dört bin lira geriye ödüyorsunuz. Türkiye İş Bankası yüzde sıfır nokta doksan altı faiz oranıyla aylık altı yüz seksen bir lira taksit ödüyorsunuz. yirmi bin liraya toplam yirmi dört bin altı yüz kırk altı lira geriye ödüyorsunuz.
Akbank. Akbank yüzde bir nokta yirmi üç faiz oranıyla aylık yedi yüz yirmi lira taksitle toplamda yirmi altı bin yirmi beş lira geriye üç yılda ödüyorsunuz. Denizbank yüzde bir nokta kırk altı faizle yedi yüz elli üç lira taksitle toplamda yirmi yedi bin iki yüz otuz beş lira ödüyorsunuz. Vakıfbank. Vakıfbank yüzde sıfır nokta seksen dokuz faiz oranıyla aylık altı yüz yetmiş iki lira taksitle toplamda yirmi dört bin iki yüz doksan beş lira ödüyorsunuz otuz altı ayda. Kuveyt Türk yüzde sıfır nokta doksan beş faiz oranıyla aylık altı yüz seksen lira taksitle toplamda yirmi dört bin beş yüz doksan altı lira geriye ödüyorsunuz. Ziraat Bankası yüzde sıfır nokta doksan sekiz faiz oranıyla aylık altı yüz seksen dört lira taksitle toplamda yirmi dört bin yedi yüz kırk yedi lira geriye ödüyorsunuz otuz altı ayda. Halkbank. Halkbank yüzde bir nokta sıfır bir faiz oranıyla aylık altı yüz seksen sekiz lira taksitle toplamda yirmi dört bin sekiz yüz doksan sekiz lira ödüyorsunuz. Enpara nokta com yüzde bir nokta sıfır beş faiz oranıyla aylık altı yüz doksan dört lira taksitle toplamda yirmi beş bin bir lira ödüyorsunuz. Yapı Kredi Bankası yüzde bir nokta seksen üç faiz oranıyla aylık sekiz yüz dokuz lira taksitle toplamda yirmi dokuz bin iki yüz kırk dört lira geriye ödüyorsunuz değerli izleyicilerimiz. Değerli izleyicilerimiz, taksitler ve toplamda üç yılda geriye ödemeniz gereken rakamları tek tek size açıkladık. Bu rakamlara değerli izleyicilerimiz yaklaşık en düşük yetmiş lira civarında dosya masrafı alınıyor. Bunun yanı sıra bazı bankalarda hayat sigortası yapıyor. Peki kimler alabilir bu krediyi? Bu krediyi değerli izleyicilerimiz genellikle banka puanı, yani daha önce herhangi bir bankayla sıkıntısı olmayan vatandaşlarımızın hepsine veriyorlar. Emeklilerimize, dar gelirli vatandaşlarımıza, memurlarımıza, işçilerimize de bu krediden yararlanma hakkı veriliyor. Ama şunu tekrar tekrar altını çiziyorum. Ben hiç kimsenin bankadan kredi almasını istemem. Asla.
Ama emeklinin, dar gelirli vatandaşımızın başka gidecek kapısı yoksa burada başka bir çözüm yolu da maalesef söz konusu değil. Vatandaş bankaların esiri haline getirildi. Vatandaş bankalara dört, beş, on yıl boyunca kendisini adeta köle etti. Her ay maaşından para kesiliyor, kredi kartını ödüyor, ek hesabı ödüyor, kredi taksitini ödüyor, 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 ödüyor. Gelinen noktada vatandaş adeta bankaların kölesi olmuş vaziyette. iki üç kredi ödeyenler var. Borcu borçla kapatmak için kredi almanın peşinden koşan emeklilerimiz, dar gelirli vatandaşlarımız var. Bu bataklıktan vatandaşımızın, özellikle de emeklimizin çıkartılması için mutlak surette emekliye on maaş faizsiz kredinin mutlak surette verilmesi gerekiyor. Vatandaş iki bin lira alıyorsa yirmi bin lira faizsiz kredi kamu bankaları tarafından verilmeli ve dört yılda da her ay maaşından yüzde yirmi beş kesinti yaparak da vatandaştan geri alınmalı. Aksi halde vatandaş bu borç bataklığının içerisinden çıkamayacak, bankalara olan borcu bitmeyecek, vatandaşımızın çilesi ömrünün sonuna kadar maalesef devam edecek. Değerli izleyicilerimiz, şimdi evi olan tüm emeklilerimizi çok yakından ilgilendiren konuyu ele alıyoruz. Bu konunun adı vergi muafiyeti. Eğer siz bir emekliyseniz ve sadece bir eviniz varsa ve o evde de yaşıyorsanız değerli izleyicilerimiz, emlak vergisi ödemiyorsunuz. Tekrar ediyorum. Bir eviniz olacak. Başka üzerinize kayıtlı arsa, ev olmayacak. Ve bu evde yaşıyorsanız değerli izleyicilerimiz, siz yaşamış olduğunuz belediyeye gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki ben emekliyim. Sadece bir evim var ve bu evde yaşıyorum. Yılda iki taksit halinde ödenen emlak vergisinden muaf hale geliyorsunuz. Yaşadığınız belediyeye bir dilekçeyle başvuruyorsunuz. Nasıl bir dilekçe yazacağınızı Emekli T V'nin şu anda ekranın altında gördüğünüz Instagram hesabına girip takip edip oradan bu dilekçeyi görebilirsiniz. Bu dilekçeyi doldurup gidiyorsunuz, yaşadığınız yerdeki belediyeye, emlak servisine veriyorsunuz ve artık herhangi bir şekilde emlak vergisi ödemiyorsunuz. Sizlerden çok sayıda soru alıyoruz.
Arsamız var, evimiz var, olur mu diye. Hayır, olmaz. Sadece bir eviniz olacak. Üzerinize kayıtlı bir tek gayrimenkul olması gerekiyor. Arabam var, işte bir evim var. Arabama da vergi ödeyecek miyim? Evet, arabaya vergi ödeyeceksiniz. İşte arsam var, o var, bu var. Ee, ben bu haktan yararlanabilir miyim? Hayır, sadece üzerinizde kayıtlı bir tek gayrimenkul olacak. Yani ev, arsa vesaire bir tane olacak. Tek eviniz olacak. Bunu da unutmamanızı rica ederim. Tekrar ediyorum, dilekçeyi Emekli T V'nin Instagram hesabına girerek, takip ederek oradaki dilekçe örneğini alabilirsiniz.